Merhabalar, Edebiyat, Sanat ve Toplum dersi. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi dördüncü sınıf sekizinci dönem yani ikinci dönem dersi Edebiyat, Sanat ve Toplum dersini okuyorum. Öncelikle sorularımıza bir bakalım. yedinci ünitedeyiz. yedinci ünite. <clears throat> Önce sorulara bakıyoruz, sonra metinleri okuyoruz. Sonrasında tekrar sorulara gelip cevaplarını bulacağız. Daniel Defoe hangi yüzyılda yaşamıştır? on dokuz, on beş, on altı, on sekiz ve on yedinci yüzyıl. İkinci soru. Robinson Crusoe hangi yıl yayınlanmıştır? bin yedi yüz on dokuz, bin yedi yüz on sekiz, bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz doksan bir ve bin yedi yüz on yedi. Robinson Crusoe'nun mesleği nedir? Doktor, tüccar, denizci, siyasetçi, coğrafyacı. Bakalım metinlerde ne geçecek? Hangisi Daniel Defoe'yu besleyen kaynaklardan değildir? Gezi edebiyatı, denizcilerin seyir defteri, sömürgecilik, bireyin ekonomik başarıları ve Mercan Adası ve beşinci soru. Zaten beş soru var her ünitede. Robinson Crusoe kaç kitaptan oluşur? bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Bakalım kaç kitaptan oluşuyor. Klasik sorularda okuyorum. Robinson Crusoe'nun adası neden Ütopya adası ile benzerlik göstermez? Robinson Crusoe neden Gulliver'in gezileri ile benzerlik göstermez? Robinson Crusoe'de bireycilikle ilgili hangi unsurlar vardır? Robinson Crusoe'nun ıssız adası diğer ada anlatılarından sizce neden farklıdır? Ve onuncu soru, Daniel Defoe hangi açılardan J. Swift'ten ayrılır? Şimdi gelelim metinlerimizi okumaya. Word sayfası. Evet. Sevgili takipçiler, sevgili İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi öğrencilerim, görme engelliler olduğunu düşünerek kendim için yaptığım bir projeyi YouTube'a koymaya başladım. İşitme engelliler yazıyı takip edebilir, görme engelliler sesimi takip edebilir. Kitaptaki metinleri aynen okuyorum. Ev hanımları da iş yaparken kulaklık takarak Kitap okumak e, belki zaman ayıramıyorlar ama bir sürü ev hanımı var üniversite okuyan, çünkü bu açıktan okuduğumuz bir üniversite. Sizler de kulaklık takarak veya kulaklık takmadan ev içerisinde dinleyebilirsiniz. Birinci sınıftayken bir ders için bunu yapmıştım. O zaman YouTube sayfam yoktu. Ama en yüksek notu aldığım derste o ders diye de size belirteyim. Seri halde ilk altı üniteyi de okudum. Bunların hepsinin altına linklerin hepsini koyacağım. Sizler de okursanız, abonem de olursanız katkı olursunuz. Bir depremzede ailenin masasındaki suyu veya çocuğun matarası, su içtiği matarası veya silgisi kalemine destek olmuş olabilirsiniz. Edebiyat, Sanat ve Toplum yedinci ünite. on sekizinci yüzyıl Avrupa Edebiyatı D. Defoe'yi işleyeceğiz. Giriş. Şöyle bir ben şeyimi bir bulayım. Heh. on sekizinci yüzyıldaki gelişmeleri izlemek için geçen derste J. Swift'in Hayatı ve Gulliver'in Gezileri adlı kitabı üzerinde durmuştuk. Bu ders için seçtiğimiz önemli bir başka yazar Daniel Defoe'dir. J. Swift'in çağdaşı olan Defoe bin yedi yüz on dokuz yılında ünlü romanı Robinson Crusoe'yu yayımlamıştır. Gene ilk soru bin yedi yüz on dokuz. Issız ada konusunda ilk akla gelen isim Robinson Crusoe'dur. Bu da kitabım kaynakta. Biz e, üniversitenin sayfasından girdiğimizde, tıkladığımızda burayı açabiliyoruz. Daniel Defoe bin altı yüz altmış bin yedi yüz otuz bir tarihleri arasında yaşamıştır. Londralı bir kasabın oğludur. Anglikan Kilisesi'ne karşıdır. Siyasetle iç içe bir hayat geçirmiştir. Klasik eğitim almamış, politik kitapçıklar yazan bir yazardır. Kariyeri borç batağı ile siyaset, yazarlık ile hapishane arasında geçmiştir. Sanatının hayatını izlediği ya da hayatının sanatını taklit ettiği söylenebilir. Neredeyse bir roman kahramanı gibi sansasyonel bir hayat yaşamıştır. Yaptığı işler ilginçtir. Çorap, şarap ve tütün ticareti yapan bir tüccar, tuğla fabrikası işletmecisi, memur, gazeteci, kalem ustası, hatta ajan. Silahlı bir ayaklanmaya katılmış, Avrupa'yı gezmiştir.
Birkaç kez iflas ettiği için borçlarından dolayı hapse düşmüştür. Siyasi içerikli bir yazısı nedeniyle isyana teşvik suçlamasıyla ceza almıştır. Bu sırada yazdığı yazıda ayak takımına ilahi him to the mob, ayak takımının doğru düşünüp doğru karar verme becerisini övmüştür. Para kazandıracak her konuda yazmıştır. Basit ve ortalama bir üslubu vardır. Bu nedenle yazdıklarında halkın sesi, olaylar ve serüvenler vardır. Birbirinden farklı işler yapan bir profesyonel olarak geçirdiği ömrünün sonunda alacaklılarından saklanırken ölmüştür. Defoe alt orta sınıftan bir aileden gelmektedir. Sıradan insanlarla iyi ilişkiler kuran ama onlardan daha eğitimli bir kişidir. Halkın mutlak egemenliğini savunan Daniel Defoe, adaletsiz bir iktidara baş kaldırma hakkından asla vazgeçilmemesi gerektiğini söyler. Defoe'nun en önemli eseri olan Robinson Crusoe, pek çok ekonomi kuramcısı tarafından Homo economicus'un timsali olarak kullanılmıştır. Homo economicus, ekonomideki yeni bakış açısını simgelemektedir. Robinson Crusoe. Defoe'nun kitabın tam adı Yorklu Denizci Robinson Crusoe'un Yaşamı ve Olağanüstü Şaşırtıcı Serüvenleridir. Bilindiği gibi bir deniz kazası sonucu ıssız adaya düşen Robinson burada hayatta kalma maceralarını anlatır. Defoe dünyayı gezmek isteyen kahramanın yola çıkışını şöyle dile getirir. Anneme babama danışmadan, haber bile vermeden, nereden duyarlarsa, nasıl duyarlarsa duysunlar dedim. Tanrı'nın ya da babamın bağışını sormaksızın hiçbir durumu, hiçbir sonucu düşünmeden bin altı yüz elli bir yılı Eylül'ünün birinci günü, Tanrı bilir uğursuz bir saatte Londra'ya gitmekte olan bir gemiye bindim. Sanırım hiçbir genç serüvencinin başına gelen uğursuzluklar benimki gibi erken başlamamış, benimki gibi uzun sürmemiştir. Daha gemi Humber'den çıkar çıkmaz rüzgar bütün gücüyle esmeye, dalgalarda korkunç bir görünüşle yükselmeye başladı. Daha önce hiç deniz yolculuğu yapmamış olduğum için bütün gövdeme sığma, söze sığmaz bir rahatsızlık, kafama da bir korku çöktü.
Babamın evini üstüme düşen ödevleri bırakıp kaç, kaçışımın Tanrı'nın gücüne gitmiş olduğunu kara kara düşünmeye başladım. Ailemin bütün o güzel öğütleri, babamın gözyaşları, annemin yalvarıp yakarmaları kafamda. Daha şimdiki gibi katılaşmamış olan gönlümde. Birer birer canlanarak hem Tanrı'ya hem de babama karşı ödevlerimi yapmadığım için beni suçlandırıyor, eziyordu. Robinson'un maceraları böyle başlamıştır. Gemi Gine'ye doğru yol alırken yolda esir düşer. İki yıl esir yaşadıktan sonra kaçmanın yolunu bulur. Brezilya'ya giden bir Portekiz gemisine biner ancak talihsizler devam etmektedir ve fırtına sonucu gemi batar. Sandalla karşıya çıkmaya çalışan Robinson ölümden zor kurtulur ve adaya ulaşır. Esas hikaye burada başlamaktadır. Adanın ona hayatta kalma şansı verip vermeyeceğini bilmemektedir. Umutsuzdur. Ancak kısa süre sonra su bulunca umutlanmaya başlar. Bir süre sonra fırtına geçer. Böylece kullanabileceği şeyleri gemiden alarak adaya, adaya taşıyabilmesine imkan doğmuş olur. Böylece kendine bir barınak yapabilir. Kocaman bir tahtanın üzerine buraya otuz Eylül bin altı yüz elli dokuzda ayak bastım diye yazar. Karaya çıktığı yere tahtayı diker. Bir takvim oluşturur. Yanında kutsal kitap vardır. Aletler yapar. Barınağının çevresine duvar örer. İçinde bulunduğu durumun olumsuzlukları karşısında sahip olduğu imkanları düşünür. Kötü, her türlü kurtuluş umudundan yoksun olarak korkunç, ıssız bir adaya düştüm. İyi ama yaşıyorum. Öbür arkadaşlarım gibi boğulmadım. Kötü, benimle söyleşecek, beni avutacak hiç kimse yok. İyi, gemiyi olağanüstü bir biçimde iyice kıyıya sokarak kendime gereken bunca eşyayı almamı sağlayan Tanrı, yaşadığım sürece gene geçimimi sağlayacak ya da bana kendi geçimimi sağlayabilme yeterliliği verecektir. Robinson yaşadıklarını günlüğüne not etmeye başlar. Bunlar arasında birçok yeni talihsizlikler de yer alır. Önce bir deprem olur. Daha sonra çok hastalanır ve ölüm korkusunu çok derinden yaşar. Tanrı konusunda bilgisiz olduğunu fark eder. Hatta babasının öğütleri aklına gelir. Tanrı'nın cezasına uğradığını düşünür.
Beni gözeten, mutlu olabileceğim kolay bir yaşam düzeni içine koyan Tanrı'nın buyruğunu dinlemedim. Bu yaşamın değerini ve ne kendim gördüm ne de anamın babamın sözlerinden öğrendim. Çılgınlığımla onları gözyaşları içinde bıraktım. Şimdi de bu çılgınlığın sonuçlarından dolayı kendim gözyaşı döküyorum. Onların beni kolayca yükseltecek, mutlu kılacak yardımlarını, desteklerini teptim. Şimdi ise doğanın kendisinin bile kolay kolay baş edemediği güçlüklerle savaşmak zorundayım. Ne bir yardım var, ne destek, ne rahatlık, ne öğüt. Artık sonra sen yardımcım ol Tanrım, büyük sıkıntıdayım diye bağırdım. Bunca yıldır Tanrı'ya ilk yakarışımdı bu. Kutsal kitabı açar, gözüne şu sözler çarpar. Sıkıntılı günlerinde bana sığın. Ben seni kurtarırım. Sen de şükredersin. Tanrı'yı keşfettikten sonra bağlılığı devam eder. Buradaki dördüncü yılımı da bitirdim. Bu yıl dönümünü de öncekiler gibi Tanrı'ya büyük bir bağlılık, büyük bir iç rahatlığı ile geçirdim. Robinson'un önce kendine basit bir barınak yaparak başladığı ıssız ada günleri adım adım adaya yerleşmesiyle devam eder. İçinde büyüdüğü toplum, kültür ve tüm öğrendikleri onun adada hayat kurmasına yardım eder. Ayrıca doğa onun için avantajlar sunmaktadır. Rahatça keçileri besler ve tarım yapabilir. Elinde silahı ile kendini koruduğu gibi adasını da savunabilecek durumdadır. Hatta zamanla kendine bir yazlık da yapar. Ormanlarıyla, verimliliğiyle adanın sunduğu zenginlikten memnundur. Uzun yıllar sonra adada bir insanın ayak izine rastlar ve vahşilerin adayı ziyaret ettiğini anlar. Onları köleleştirmeye karar verir. Günün birinde yerlilerin elinden bir tutsak kurtarma imkanı olur. Böylece bir köle sahibi yani efendi haline gelir. Cuma günü karşılaştıkları için kölesine Cuma adını verir. İngilizce öğrettiği Cuma, efendisine nerede oldukları hakkında bilgi verir. İzleyen günlerde Cuma'nın babasını ve bir İspanyol gemiciyi kurtarır. Bu İspanyol sayesinde çevreyle ilgili daha fazla bilgi sahibi olur. Bir süre sonra adaya yeni ziyaretçiler gelir. Adaya yakın bir İngiliz gemisinde isyan çıkmış ve isyancılar kaptan ve adamlarını adaya getirmişlerdir. Önce kaptan ve adamlarını kurtarır, sonra da gemiyi ele geçirir. Böylece Robinson'un adası ıssız ada epeyce insanla dolar. Robinson da adanın yöneticisi durumuna gelir.
İsyan eden adamlar İngiltere'ye dönüp ceza almaktansa adada belli bir düzen içinde Robinson'un koyduğu kurallara uyarak çalışmayı kabul ederler. Kendisinden sonra da adada tarım ve hayvancılık yapılmaya devam edecek. Kurduğu düzen sürecektir. Artık ada bir sömürge haline gelmektedir. Nihayet bin altı yüz seksen altı yılı Aralık ayının on dokuzunda tam yirmi sekiz yıl iki ay on dokuz gün sonra adadan ayrılır ve uzun bir yolculuğun sonucunda bin sekiz yüz altmış, bin altı yüz seksen yedide Haziran ayının on birinci günü İngiltere'ye ulaşır. Cuma ona eşlik etmekte ve ne değerli bir uşak olduğunu sık sık göstermektedir. Birinci kitabın sonunda böylece alın yazıdan, serüvenden yoğrulmuş, Ulu Tanrı'nın yapıtı olan bir eşine daha pek seyrek rastlanan bir yaşamın ilk bölümünü tam anlatmış bulunuyorum. Çılgınlıkla başlayan ama herhangi bir döneminde umduğumdan daha büyük bir mutlulukla kaplanan bir yaşam diyerek gelecek maceraların ipucunu verir. İkinci kitapta Robinson Crusoe'nun yeni serüvenleri devam eder. Bir süre İngiltere'de yaşamış, çocukları olmuştur. Fakat karısının ölümünden sonra içinde hiç sönmeyen sömürgesine gitme isteği nükseder. bin altı yüz doksan dört yılının Ocak ayında Cuma ile birlikte gemiye binerler. Yanında çok çeşitli eşya, alet ve silah alır. Yolda kaza geçirmiş bir Fransız gemisiyle karşılaşırlar ve böylece aralarına Fransızlar da katılır. Uzun bir yolculuktan sonra bin altı yüz doksan beş yılı on beş Nisan günü adasına yani sömürgesine varır. Adada kalanlar onu sevgiyle karşılarlar. Birer gemici ya da sıradan adam değil de sanki her biri bir büyükelçi ya da soylu kişi. Ben de Hakan ya da Fatih'mişim gibi davranıyorlardı diye anlatır. Evini olduğu gibi korumuşlar, hatta çok sayıda ağaç dikerek daha korunaklı bir hale getirmişlerdir. Adada olmadığı yıllar boyunca yaşadıkları güçlükleri anlatırlar. Adada artık ailelerde yaşamaktadır. Ancak vahşi kadınlarla evlenen Hristiyanlar Tanrı ve yasal evlilik konusunda bilgileri eksik olduğu için karılarına hiçbir şey öğretmemişlerdir. Bu eksikleri de benim aralarına girmemle güzelce giderildi der. Adaya yeniden bir düzen verdikten sonra Brezilya'dan özellikle hayvan göndermek üzere tekrar yola çıkarlar. Yolda uğradıkları bir saldırı sonucu Cuma ölür. Brezilya'ya ulaştıklarında söz verdikleri şeyleri gönderirler. Dönüş yolu yine çeşitli maceralara gebedir.
Hindistan'ı, Çin'i, kısacası Doğu'yu anlatır. Çin'den karayoluyla Rusya'ya gider. Yıllar yılı ticaretin güzergahı olan bu yollarda Robinson da para kazanır. Hamburg üzerinden bin yedi yüz beş yılında Londra'ya döner. yetmiş iki yıl çok karışık bir yaşam sürdükten, bir köşeye çekilmenin, son günlerimi barış içinde geçirmenin mutluluğunu öğrendikten sonra kendimi daha fazla yormamaya kararlı olarak şimdi bütün yolculuklarımın en uzununa hazırlanıyorum diyerek kitabı bitirir. Akşit Göktürk'ün Robinson Crusoe'nun sosyolojik değerlendirmelerinin çokluğu nedeniyle edebiyat boyutunun geri planda kalmasını eleştirmektedir. Ancak gördüğü, görüldüğü gibi kitap dönemi yansıtan pek çok unsurla yüklüdür. Deniz ticareti, sömürgecilik, öteki, din, Hristiyanlaştırma, birey, bireyin ekonomik başarısı. Daniel Defoe besleyen esas kaynak kuşkusuz döneminin sürekli gelişen gezi edebiyatıdır. Denizcilerin tuttukları seyir defterleri, yol günlükleri, yeni ülkelere dair kaleme alınan eserler. on sekizinci yüzyılda İngiltere'de deniz aşırı coğrafyalarda sömürge edinme yarışına katılmıştır. Gezi edebiyatı ile ilgili sayısız kitap yayınlanmaktadır. Bu anlamda Robinson Crusoe tekil bir tecrübeden esinlenen kişisel bir deneyim öyküsü olmadığı gibi bir ıssız ada öyküsü de değildir. Robinson Crusoe'nun adası ütopyaların düşsel adası ya da Orta Çağ'ın yeryüzü cenneti olarak tasvir edilen adalarından farklıdır. Robinson Crusoe'da ada bir gerçektir. Üzerinde var olunan düzen kurulan bir adadır. Tehlikelerin olabileceği bir adadır. Bireysel varoluştan doğa ile girilen ilişkiye, tarımdan kültüre, öteki ile kurulan ilişkilerden anakara ile kurulan bağlantılara kadar uzanan bir düzenin kuruluş öyküsüdür. Aslında Robinson Crusoe'nun adası ıssız bir ada değildir. Etrafta üzerinde yerlilerin yaşadığı adalar vardır. Sonradan Robinson'un adası sömürgesi olacak olan ada, civar adalardan yerlilerin geldiği şenlik ya da ritüellerin uyguladığı, günü geçirdikleri ve geceledikleri bir adadır. Yabancı olan kahramanın kendisidir. Robinson Crusoe adada etrafı gözetlemekle te elinde silah ile dolaşmaktadır.
Metin gündelik hayatın üretiminde kullanılacak aletlerin yapılmasından besinlerin teminine, üretilmesine, işlenmesine, saklanmasına kadar birçok konuyu ayrıntıyla anlatır. Bir kılavuz gibidir. Ancak sadece bilgi yığını da değildir. Yöntem, doğa algısı, bilinç de geliştirmektedir. Gözlem yapmakta, denemekte, doğru eylemi ve üretimi gerçekleştirmektedir. Robinson Crusoe kurmaca bir metin özelliği göstermez. Bütünüyle sömürgecilik deneyiminin yaşanmakta olan sürecin öyküsüdür. Bu deneyimler Batı'yı da burjuvaziyi de meydana getiren deneyimlerdir. Robinson Crusoe bu deneyimleri yalın bir şekilde anlatır. Sömürgecilik deneyimi tarihsel geride kalmış bir hadise olmadığı için siyasette de çeşitli şekillerde etkisini sürdürmektedir. Robinson Crusoe ile Whig Partisi'nin zaferi sonrasında orta sınıfın iyimser dünya görüşü edebiyatta ilk kez ifade edilir. Çağdaşı Swift, Daniel Defoe'yu şu okumasız yazmasız adam, hadi neydi unuttum adını diye küçümsese de kitabı büyük bir ün kazanmıştır. Yazar gezi kitaplarının etkisinde kalmıştır. Fakat bunlar gerçek olayları anlatırken Robinson Crusoe gerçek olmayan bir yolculuğu işler ve çok sürükleyici, düşsel bir gezi uydurur. Robinson'un bolluk, güvenlik, düzen, yasa ve örf, örf yaratması klasik bir orta sınıf örneğini temsil eder. Bu roman bir yandan gücünün bilincinde olan ve hırslı emellere sahip bulunan bir tabakanın itiraflarını anlatırken diğer taraftan dünyaya egemen olma yolunda savaşan atılgan bir ülkenin bildirisidir. Kültür işlerindeki önderliğin bir sınıftan diğerine geçiş sırasında uygarlığın toplumsal koşullara bağımlı olduğunu gösteren bir anlatıdır. Çeşitli iniş çıkışlarla dolu hayatında Defoe'ye çeşitli siyasal görevlerde verilmiştir. Robinson Crusoe yalın bir dille heyecan dolu maceralar anlatan basit bir anlatı gibi görünse de Türkiye'de de çocukların okuduğu bir edebiyat metni olarak bilinse de içeriği yetişkinlere yöneliktir. Anlatıda iki temel boyutu özelliklere dikkat çekmektedir. Sömürgecilik deneyimi ve bireyin ekonomik başarı kazanma şansı ile orta sınıfın gücünün ifade edilmesi. Sömürgecilik deneyiminin sunduğu, sunacağı imkanlar o zaman da İngiltere'nin de gücüne ışık tutmaktadır.
Siyasi anlamda kazandığı başarılarda anlattıklarının sadece çocuklara yönelik olmadığını göstermektedir. Bölüm özeti. Bu bölümde De, de, Defoe'nin ünlü eserini Robinson Crusoe'un anlamı ve yazılma nedenleri üzerinde durulmuştur. Şimdi gelelim yedinci ünitenin sorularına tekrar. Sevgili sorular. Heh. Evet, bıraktığım şekilde duruyor. Daniel Defoe hangi yüzyılda yaşamıştır? bin yedi yüzlü yıllar olduğu için ne diyoruz? on sekizinci yüzyıl diyoruz. Robinson Crusoe hangi yıl yayınlanmıştır? bin yedi yüz on dokuzda yayınlanmıştır diyoruz. üç. <coughs> Robinson Crusoe'un mesleği neydi? Denizciydi. Hangisi Daniel Defoe'yu besleyen kaynaklardan biri değildir? Ee, Mercan Adası hiç şeyde geçmiyor. Gezi Edebiyatı, Denizcilerin Seyir Defteri, Sömürgecilik, Bireyin Ekonomik Başarıları geçiyordu hatırlarsanız. Soru beş. Robinson Crusoe kaç kitaptan oluşmaktadır? İki kitaptan oluşmuştur. Evet, bitiriyoruz ve yedinci üniteyi de bitirdik. Vizelere kadar olan sorumluluğumuz buydu. Eğer ki e, vaktim olursa diğer yedi üniteyi de finallerden, vizelerden sonra finaller için çekerim, koyarım. Ama benim için izlenme süresi, izlen, izlenmesi önemli. Bakalım kaç kişi izleyecek. İzlenirse e, ben de devamını yaparım. Diğer dersleri yapacağım. Artık hepsini altı ders var dördüncü sınıfta. Altısı da bende var. Altısında videolarını yapmaya çalışacağım vizelere kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler diyorum. Hoşça kalın.